Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Eralp. Her cuma olduğu gibi bugün de Finanskolik ekranlarında karşınızdayım. Global piyasalara dair çok fazla gelişmenin olduğu bir haftayı geride bıraktık ve aslına bakarsanız hani bugün de bazı beklediğimiz gelişmeler var. Onlardan sizlere bahsedeceğim. Aynı zamanda önümüzdeki haftalar ve önümüzdeki günlerle alakalı beklentilerimiz nasıl olmalıyı kendimce ifade etmeye çalışacağım. Hiç vakit kaybetmeden o yüzden içeriğime geçiyorum. Şimdi dostlar, bu haftanın en önemli olayı tabii ki 2 Kasım tarihinde Jerome Powell'ın açıkladığı Fed'in faiz kararıydı. Fed faiz kararını zaten beklenti dahilinde olan 75 baz puan artış olarak belirledi. Ancak bu toplantıda hani 75 baz puan çıkacağına dair beklenti zaten herkes tarafından kabul edilmişti ama herkesin gözü kulağı aslına bakarsanız hani toplantıdan sonra gerçekleşen Powell'ın satır aralarının önem arz ettiği konuşmasındaydı. Burada söylediklerini çok kısaca sizlere bahsedeceğim. En azından hani benim için en önemli olan ve piyasalar için aslına bakarsanız en elle tutulur konuşulması gereken detayların bunlar olduğunu düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi, bir kere bir noktada faiz artışını yavaşlatacaklarını söylediler. Bunun Aralık ayı itibariyle olabileceğini söylediler ama Aralık'ta buna başlayacağız demediler arkadaşlar. Yani böyle bir yorumlar da gördüm. Bunun Aralık'ta başlayabileceğini söylediler sadece. Zaten bir noktada faiz artış hızını yavaşlatacakları Powell'ın bundan önceki bütün toplantılarda verdiği bir mesaj ama ucunu açık bıraktığını görüyoruz ve hala o ucunu açık bırakmaya devam ettiğini görüyoruz. Enflasyonla mücadelenin zaten uzunca bir zamandır Fed'in en önemli önceliği olduğunu da biliyoruz ve bu konuda da hala önceliklerinin değişmediklerini söylediklerini gördük ifadelerinden. Ama şöyle bir detay vardı. Bu sefer özellikle son gelen enflasyon verilerinin kendileri açısından gerçekten çok belirleyici olduğunu ve beklentilerinden daha güçlü geldiğini söylediler. Dolayısıyla bunun üzerine enflasyonun düştüğüne dair bir hissiyatları olmadığını, dolayısıyla faiz artırımlarını durdurmayı şu anda düşünmediklerini söylediler. Faiz artırımlarını durdurma konusunu konuşmak için daha çok erken olduğunu söylediler. Hani her yerde Fed pivot falan deniyor ya, yani pivot zaten tamamen politika değişikliği anlamına geliyor. O zaten şu anda kimsenin gündeminde değil. Yani medyada konuşulduğunun aksine öyle bir şey yok. Böyle bir şeyi konuşmak için çok erken olduğunu söyledi. Sadece ve sadece faiz artış hızını yavaşlatma ihtimalleri zaten geçtiğimiz haftalarda Wall Street Journal başta olmak üzere ana akım medyada artık faiz artış hızlarını düşüreceklerini Aralık itibariyle falan bu söylentiler doğrultusunda piyasalarda şu son bir iki haftadır böyle bir hareketlilik görüyorduk. Onun da gereksiz olduğunu söyledi. Hatta ve hatta şöyle genel olarak aslında Powell biraz piyasaların bu olumlu havasından da rahatsız olduğunu ve şaşkın olduğunu da ifade etmeye çalıştı. Şimdi en önemli şey ise şuydu, onu da söyleyeyim, ondan sonra bu bahsi kapatayım arkadaşlar. Toplam faiz artışının daha fazla olacağını söyledi. Biliyorsunuz 2022 ve 2023'te faiz arttırmayı planlıyorlardı. Burada da beklentiler değişti. Ama bu beklentilerin de üstünde faiz artışına gidebileceklerini söyledi. 2023 yılında yani gerçekten sürpriz gelişmeler olabileceğini söyledi. Bu da tabii ki piyasaların hiç ama hiç hoşuna gitmedi. Bununla birlikte arkadaşlar aynı gün mesela ADP, yani bu toplantıdan önceydi bu, ADP özel sektör bordroları diye bir gösterge var. Özel sektördeki iş gücünü ifade etmeye yarayan. Burada beklenti 185 bin iken 239 bin geldi. Yani bu bize özel sektörde istihdamın arttığını gösteren bir şey. Aynı zamanda dün itibariyle arkadaşlar Amerika Birleşik Devletleri'ndeki işsizlik maaşı başvurularındaki beklentiden daha az bir başvuru olduğunu söyledi. Yani insanların iş bulabildiğini, dolayısıyla iş sahibi olduğu için de bu maaşlara başvurmadıklarını gösterdi. Bunlar da bize işte enflasyon konusunda çok ciddi mesajlar veriyor. Bunların yani işsizlik maaşı başvurularına talebin azalması, iş gücünün artması ne anlama geliyor? Piyasadaki talebin artacağı anlamına geliyor. Çünkü insanlar para kazanıyorsa para harcarlar. Bu da piyasadaki talebi arttıracağından enflasyon için olumsuz bir şeydir. Dolayısıyla enflasyon da yüksek kaldığı müddetçe de Fed de para politikalarında tabii ki geri adım atamıyor anlamına geliyor. Bugün arkadaşlar Türkiye saatiyle 6-7 gibi açıklanacak olan tarım dışı bordrolar var. Bu da bize tarım dışı alanlarda çalışan iş gücü hakkında fikir verecek ve aynı zamanda işsizlik oranları verisi var. Bu da son derece önemli ki bunlar da muhtemelen bize kuvvetli olduğunu iş gücünün gösteren göstergeler olacak diye düşünüyorum. Siz bu videoyu izlerken belki açıklanmış olacak, bilmiyorum. Ama ben en azından bu videoyu çekerken henüz açıklanmamıştı. Yani Amerika Birleşik Devletleri'nde iş gücü hala öyle ya da böyle kuvvetli durmaya devam ediyor. Bu da talebi azaltmadığı için enflasyon üzerinde negatif bir etki yaratıyor.
Yine arkadaşlar en önemli göstergelerden biri ekonomi açısından aslında tahvillerin faiz oranları. Tahvillerin faiz oranlarının yeşil olması ki uzunca bir zamandır böyle devam ediyor. Tahvillere alım gelmediğini gösteriyor bize. Dolayısıyla bunun yeşil olması aslında bütün global piyasalar için çok riskin arttığını ve problemin, likidite probleminin tahviller tarafında bile olduğunu gösteriyor ki tahvil piyasası gerçekten yalan söylemeyen bir piyasa. Piyasaya dair işlerin yolunda gidip gitmediğini görmek için çok ama çok önemli bir gösterge. Burak'ın paylaştığı bir şey var. Bunların hepsi dün oldu şeklinde bugün attığı bir tweet. Apple işe alımları durdurdu. Amazon işe alımları durdurdu. Stripe işçilerinin %14'ünü işten çıkardı. Lyft işçilerin %13'ünü işten çıkardı diye. Bu da bize aslında reel sektörde işlerin, yani bize finansal piyasaları büyük oranda konuşuruz ama reel sektörde de işlerin hiç ama hiç yolunda gitmediğini gösteren bir şey. Ama şöyle bir şey tabii ki, yani işe alımların durdurulmasının önümüzdeki aylarda belki bu bahsettiğimiz işsizlik oranlarında işsizlik oranlarının artması anlamına geleceğinden belki talebi azaltıp enflasyon düşürücü bir etkisi de olabilir bu gelişmelerin, ama problemin reel ekonomiye de sirayet ettiğini, finansal piyasalar ve reel ekonomi için problemli zamanların devam ettiğini gösteren göstergeler bunlar. Zaten arkadaşlar uzunca bir zamandır konuştuğum üzere burada da ifade ediyorum. Gerçekten hani bir süredir S&P 500 endeksinin 200 haftalık hareketli ortalamanın üstünde kalması dışında, yani onun üstünde hala seyrediyor, orayı bir destek olarak kullanıyor olması dışında finansal piyasalara dair gerçekten teknik veya temel, ya bu da olumlu ya biraz da bu olumluyu konuşalım diyebileceğim gerçekten bir şey yok. Bir de ekstradan şunu söyleyeyim. BTC'de söylüyordum ama S&P 500'de de aynı durum var. Burada bir boğa uyumsuzluğu söz konusu. Boğa uyumsuzluğu haftalıklarda söz konusuysa gerçekten hani dikkate almamız gereken teknik bir gösterge oluyor. Ne demek boğa uyumsuzluğu? Fiyatta alçalan dipler varken RSI Momentum indikatöründe yükselen diplerin olması durumuna boğa uyumsuzluğu diyoruz. Ne demek bu? Evet, fiyatta alçalan dipler var, dolayısıyla bir kuvvetsizlik hakim ama momentum indikatöründe boğaların yavaş yavaş en azından bu zaman diliminde fiyatın aksine momentum kazandığını gösteriyor. Aynı durumun BTC içinde olduğunu biliyoruz arkadaşlar. Burada alçalan dipler varken RSI Momentum indikatöründe Yükselen dipler izliyoruz. S&P'de dolayısıyla böyle bir durum söz konusu ama yine önemli göstergelerden biri Nasdaq 200 haftalık hareketli ortalamanın altına düşmüştü zaten Eylül ayının sonunda, şu geçtiğimiz birkaç haftada üstüne çıkmaya çalıştı ama bu hafta bu Fed'in piyasaların hoşuna gitmeyen açıklamalarından sonra tekrardan 200 haftalık hareketli ortalamanın altına düştüğünü görüyoruz. DXY'de zaten şurada Şubat'tan gelen parabolik trend hattının, şu mavi trend hattının üstünde kalmayı başardı. Geçtiğimiz haftalarda oralara kadar düşüp buradan bir tepki alıp bu hafta itibariyle yukarı doğru burnunu yine çevirdi. Bu da bize dolara kaçışın, dolayısıyla finansal varlıklardan çıkışın devam ettiğini gösteriyor. En önemli göstergelerden biri altın. Altında da 200 haftalık hareketli ortalamanın altındayız zaten Eylül'ün ortasından beridir. Orada bir paralel destek hattı oluştuğunu görüyoruz. Altında 1650 seviyelerinde, pardon 1643 seviyelerinde burada bir paralel destek var. Bunun altında, gerçekten altında böyle çok kayda değer, teknik anlamda söylüyorum, 1550-1530 seviyelerine kadar bir desteğin olmadığını görüyoruz ki yukarıda bir alçalan trendimiz söz konusu. Altında, o üstümüzde aynı zamanda 1697-1679 seviyesinde de paralel bir direncimiz var. Bu da bize aslına bakarsanız hani böyle problemli zamanlarda, belirsizlik zamanlarında altına hücum eden likiditenin bu sefer onu dahi yapmadığını gösteriyor. Tahvil ve altına da girme işi bu paranın gerçekten büyük bir soru işareti yaratıyor diye düşünüyorum. Bütün finansal piyasalara dair arkadaşlar. Şimdi S&P 500, Bitcoin ve bütün finansal varlıklarla alakalı biliyorsunuz genelde böyle işte piyasalara iyimser hava verildiğinde veya bir şekilde ana akım medya tarafından manipülatif hamleler yapıldığında hep geçtiğimiz aylarda hep tepki rallilerinden bahsettik. Bu tepki rallilerinin trendin aksine olabileceğini ama bunların piyasaya dair büyük beklentiler yaratmaması gerekliliğini anlatmaya çalıştım size. S&P 500'ü baz almıştık bu tepki rallilerinde. Bu S&P 500'deki muhtemel tepki rallisinde de izleyeceğimiz alanın bir bu alçalan trend, bunu günlükte daha doğru bir şekilde görüyoruz. Şu alçalan trend ve aynı zamanda onun kesiştiği 3917 seviyesindeki paralel direnç hattının önemli bir direnç olduğunu, dolayısıyla bu ilk karşılaşacağımız problemli alanın, aşmamız gereken alanın bu tepki rallisinde burası olduğunu söylemiştik. Nitekim bakın tam olarak oradan da geçtiğimiz günlerde sert bir şekilde tepki alıp reddedildiğimizi görüyoruz. Dolayısıyla ilk tepki rallisi hedefimizden çok kuvvetli bir şekilde reddedildiğimizi görmüştük. Zaten hep ne diyoruz piyasalara dair S&P özelinde konuşmak gerekirse en azından S&P'de şu turuncu Kasım'dan gelen trend hattının üstüne çıkıp makroda da Fed başta olmak üzere merkez bankaları ve diğer Politika yapıcıların bazı olumlu şeyler söylemesi gerekliliğini söylüyoruz. Yani şu alçalan trendin üstüne çıkacağız. Bir de makro ölçekte pozitif şeyler göreceğiz ki ya acaba trend değişiyor mu diyelim. O vakte kadar bu hareketlerin hepsi ama buradan tepki alsın, ama bu trend hattından tepki alsın. Bunların üstüne çıkıp makroda da pozitif görmediğimiz müddetçe bu hareketlerin hepsi sadece ve sadece bir tepki rallisi olacak bizim açımızdan arkadaşlar. Nitekim bakın şöyle bir şey var. BTC'yi ele alacak olursak BTC'de zaten şurada günlükte göstereyim. Hemen hemen 144 gündür paralel bir akümülasyon alanının içindeyiz. Şöyle bir paralel kanalın içindeyiz biliyorsunuz. 144 gündür büyük oranda da 200 haftalık hareketli ortalamanın altında bu akümülasyon süreci gerçekleşti. Zaten 200 haftalık hareketli ortalamanın altına artık kendine base edindiğini görüyoruz. Yukarıda 200 haftalık hareketli ortalama direnci 23.877 ile aşağıda Fibonacci 0786 seviyesi yani 17.792 desteği arasında paralel bir hareketliliğin BTC tarafında devam ettiğini görüyoruz. BTC tarafında son haftalarda Nasdaq ve S&P'de gördüğümüz satışları görmedik. Evet, çünkü hali hazırda BTC zaten onlardan çok önce 200 haftalık hareketli ortalamanın altına düşmüştü. BTC Haziran ayında 200 haftalık hareketli ortalamanın altına düştü. Ondan sonra Nasdaq Eylül sonunda düştü. S&P zaten daha düşmedi bile. Dolayısıyla hani BTC zaten çok ciddi bir düzeltmesini yaptı. Ondan beridir akümüle oluyor. Ama şöyle bir şey var ki yukarı yönlü hareketlerde BTC'nin S&P ve Nasdaq kadar kuvvetli bir momentum göstermediğini gördük geçtiğimiz haftalarda da. Dolayısıyla BTC tarafında her şey ne yazık ki aynı. 200 haftalık hareketli ortalamayı desteğe çevirip şu alçalan trendin üstüne çıkmadıkça BTC'de iyimserliğe gerek olmadığını düşünüyorum. Veya Fibonacci 0786 seviyesinin altına düşmedikçe de bu yatay alandan çıkacağımızı düşünmüyorum. Dolayısıyla paniğe gerek olmadığını, aynı yerde akümüle olmaya devam ettiğimizi sizlere tekrardan hatırlatmak istiyorum. Aynı şeyleri tekrar ettiğimin farkındayım ama piyasa bana ne yazık ki farklı bir şey vermiyor arkadaşlar. Ben de size olanı anlatmaya çalışıyorum. Şimdi yine S&P korelasyonunu şu anda daha çok önemsemek gerekiyor. Çünkü piyasalar daha çok buna konsantre şu anda Nasdaq'tan ziyade. S&P tarafında 200 haftalık hareketli ortalamayı yitirmemiz durumunda ki 3600 seviyelerine denk geliyor. İşte o zaman piyasalarda çok daha büyük problemlerin konuşulabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. 3600 seviyelerin altında bir haftalık kapanışla beraber BTC'de de Fibonacci 0786 seviyesindeki desteği yitireceğimizi düşünüyorum. Nasdaq'ta da 10.500-10.200 seviyesine denk gelen Fibonacci Golden Pocket'i yitireceğimizi ve her birinde çok daha aşağı seviyeleri konuşmamızın muhtemel olduğunu düşünüyorum. Ama şu anda S&P'de en azından 200 haftalık hareketli ortalamanın üstündeyiz ama buradan tepki rallimizi de tamamlamış gözüküyoruz. Dolayısıyla 200 haftalık hareketli ortalama desteğiyle şu tepki rallisini aldığımız 3900 seviyesi arasındaki direncin arasında sıkışmış bir S&P'yi önümüzdeki günlerde, haftalarda görmenin çok daha mümkün olduğunu düşünüyorum ben açıkçası arkadaşlar. Şimdi son olarak altcoin yatırımcısı için şunu söylemek isterim ki BTC dominansında benim altcoin rallisinden bahsetmek için iki tane birbiriyle ilişkili faktör görmem gerektiğini hep söylüyorum biliyorsunuz. Bunlardan bir tanesi kuvvetli bir BTC görmesi gerekiyor piyasanın. Şu anda öyle bir durum ne yazık ki söz konusu değil. BTC'de son derece yatay ve piyasaya güven vermeyen bir durum var. Kuvvetli bir BTC'nin dominansı yanında götürüp dominansı dirence getirmesi gerekiyor. Ama şu anda tam aksine dominans çok önemli bir destek olan %40 ile %39 seviyesinde tutunmaya çalışıyor. Dolayısıyla altcoin rallisinden bahsetmek mümkün değil. Altcoin'lerde %30'luk, 40'lık, 50'lik, belki çok daha küçük hacimlerde 1-2x'lik muhtelif hareketler görebiliriz ama bu bir altcoin rallisi anlamına gelmez. Altcoin rallisi dediğimizde arkadaşlar hemen hemen her varlıkta o hareketlilik gördüğümüz, her varlığın, aldığımız her varlığın kazandırdığı dönemleri kastediyoruz. Mesela 2021 başı ile 2021 Mayıs dönemi arasındaki dönem. Burada iki şartımız da gerçekleşmişti. Burada BTC all time high'lar yapıyordu. Piyasaya güven vermişti. Dominansı yanında dirence kadar taşıdı. Eylül 2020 ile Ocak 2021 aralığında bu giderken, BTC giderken hepsi kenardan izliyordu. BTC piyasaya güven verdi. All time high'lar yaptı. Dominansı dirence getirdi. Dominans dirence geldikten sonra ikinci şartımız da gerçekleşmiş oldu. BTC'nin verdiği güvenle para altcoin'lere girmeye başladı ve bu dönemde 2021 Ocak ile 2021 Mayıs döneminde işte o altcoin'lerde her alınan altcoin'in gittiği dönem burada karşımıza çıkmıştı arkadaşlar. Ondan beridir, Mayıs 2021'den beridir dominans desteğe yakın bir şekilde akümüle olmaya devam ediyor. Ben açıkçası dominansın buralardan öyle ya da böyle yukarı yönlü gitme olasılığının daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla altcoin'lerde sadece ve sadece buralardan uzun vadeli yatırımı parçalı bir şekilde yapmanın doğru olacağını düşünüyorum. Şu anda altcoin'lerde bütün paramızla yatırım yapmanın da hatalı olduğunu düşünüyorum. Yatırım bile yapsanız en az bir sene bekleyebilecek şekilde mutlaka parçalı yapmanız gerektiğini düşünüyorum. Yatırımcı perspektifi dışında da eğer tradersanız bir itirazım yok ama altcoin'lerden büyük oranda birazcık uzak durmanızı sizlere tavsiye ediyorum arkadaşlar. Bu haftalık Finanskolik yayınımızdan bu kadar arkadaşlar. Umarım etkili olmuştur. Piyasalar için son olarak söylemem gereken şu: henüz değil arkadaşlar. Henüz piyasalar için beklentiye gireceğimiz zamanlarda değiliz. Sabırlı olmamız gereken zamanlardayız. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum.